Yayının buradan sonrasını ben YouTube'a açacakmış, atacakmış gibi davranıyorum. E, günlerdir, geçen yayında da sordunuz. Geçen yayında vaktimiz kalmadığı için yapamadık. Ama madem şimdi yayını kapatmaya çok yaklaştık, ben bunu yapmış olayım. Arkadaşlar, Exxen diye bir platform açıldı. Acun Ilıcalı'nın bildiğiniz gibi herkes bu platformun introsunu, logosunu yerden yere vurdu vurdu durdu. Dediler hatta bana, sen de bunu neden DaVinci Resolve'da, Fusion'da bu logoyu yapmıyorsun? Ben de dedim ki yaparız ama geçen yayın zaten normalden çok uzun sürdüğü için o zaman yapmamıştık. O yüzden şimdiki yayında yayını kapatmadan bu logoyu bir yapalım. Ondan sonra da yayını yavaş yavaş bitirelim diyorum. O yüzden artık burayı nasıl yuvarlayacağım bilemedim. Çok fazla vakit kaybetmeden şimdi introya geçelim. Evet, böyle de bir giriş yapmış olduk. Eğer şimdi ben videoya geçeceğim ama eğer bu video kanalımda izlediğiniz ilk videoysa diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert. Yaklaşık on yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Dedim. Buradan medyaya geçtim. Artık DaVinci Resolve'u burada açtım. Burada bir tane değil iki tane görüntü almışım içeriye ama bir tanesini kullanacağım. Timeline'ım var. Bir tane Fusion kompozisyonu oluşturuyorum edit sayfasından. Bunu da oluşturduk. Fusion kompozisyonunu şöyle bir beş saniye aşağı koyduk. Ve buradan tıklayıp Fusion'a geçiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Zaten az önce söyledim. Acun Ilıcalı'nın yeni platformunun, dijital platformunun logosunu yapacağız. Şimdi ben bu logoyu içeri alıyorum. Logoyla aslında çok bir işimiz yok. Sadece logodaki renkleri alacağım ama şöyle ikiye basayım. Logoyu görebiliyorsunuz. Biraz düşük çözünürlüklü bir logo bu benim indirdiğim. Şimdi ben buradan bir tane background alıyorum. Background'u tutup Media Out'a bağlayayım. Bu background'un da şöyle yapayım. Ve artık Media Out'u ön izleyebilirim. Şimdi bir tane daha background olayım ben buraya. Bunu da buraya bağlayalım. Buna bir tane maske ekleyelim. Yukarıdaki maske kısmından. Bunun yanına da bir tane text aracı buradan tutup şöyle ekliyorum. Bunu da ucundan tutup aşağıdaki merge birin ucuna bağlıyorum. Hatta ben bunu sizin daha rahat görmeniz adına şöyle bir şey yapayım. Evet, böyle daha net görüyorsunuz sanırım. Benim de yani düzen olarak daha alıştığınız bir düzen. Bu tekstin içine diyorum ki exxen ama beyaz değil, şöyle bir sarı yapıyorum. Fontu da Impact yapalım. Çünkü Impact'miş bunun fontu. Fontu da biraz böyle büyüttüm. Bence yeterli bir büyüklük oldu. Şimdi bu rectangle'ı logoya göre bir tık küçültüp, kenarlarından da küçültüp Şöyle bir şey yapalım. Peki. Buradan sonra ben yine bir tane daha background alacağım. Ve bu background siyah olacak. Bunu şöyle merge ikiden tutup bu background üçün ucuna bağlayacağım. Buraya yeni bir merge oluşturacağım. Şu merge'ü bağlayalım media out'a. Ve bu merge üçe bir tane daha maske ekleyeceğim. Şöyle yapalım. Bunu da invert edelim. Şimdi ben buraya bir zoom yapıyorum ki şurayı rahat küçültebileyim diye. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir aslında gayet güzel oldu. Şimdi bunu şöyle kenarına koyacağım. Böylelikle ne yapmış olduk? Şöyle fit diyelim. Media out'a tıklayalım. Biz buradaki exxen logosunu aslında oluşturmuş olduk. Şimdi ben bu merge üçten sonra bir tane transform ekleyeceğim ki neden bu transform'u ekliyorum? Bu transform benim buradaki kamera hareketini oluşturabilmemi sağlayacak. Şöyle bir altmış beşinci karede size'a bir tik koyacağım. Keyframe koyacağım. Burada da bir keyframe koyacağım. Ve ben burada pivot noktasını tam olarak bu az önceki boşluğun içine getireceğim. Yani ortasına getireceğim. Pivot noktası ne işe yarıyordu? Pivot noktası arkadaşlar bizim bir hareket ettiğimizde, bir hareket yaptığımızda bu hareketin e, takip edeceği noktayı gösteriyordu bize. Bu az önce tam ortadaydı. Dolayısıyla ben bu görüntüye zoom yaptığımda, yani içine doğru girdiğimde tam ortasına girecektim. Fakat ben bu pivot noktasını E'nin içindeki o küçük boşluğa koyduğum için şu an bunu büyüttüğümde E'nin içine gireceğim. Fakat gördüğünüz gibi bu şu an e, tam E'nin ortasında, E'nin ortasını kapatacak kadar büyük değil. Ben bunu başa çekiyorum bu arada. Başta yapacağız bunu. Bunu bir büyütelim. Şöyle beş olmadı. yirmi yapalım. yirmi de olmadı. kırk yap, kırk beş, kırk altı yapalım. kırk altı oluyor mu? Peki pivot noktasını sanki bir tık kaydırmam gerekecek. Oldu. Bence oldu. Şöyle kasmaması için bir yarım çözünürlüğe alayım. Bir görelim bakalım. Şu an yorumlar geliyor mu? Geliyor. Neko editör kısmına kaydoldu. Ve dedi ki ben de destekçiler arasında katıldım. Evet hocam, zaten şu an canlı yayınlar diye bir oynatma listemiz var. Oradaki yayınların tamamına bakabiliyorsunuz.
Şöyle bir bakacak olursak exxen logosu aslında böyle bir şeymiş. Ben de bugün ilk defa baktım. Önceki videolarda denk gelmemiştim. Şimdi bu playback'i ben tekrar bir normal yapayım. Fakat bence bu exxen logosu şöyle olabilirdi. Hani madem buraya kadar yaptık, bir de bir dokunuşumuz olsun. Bir kere bu exxen logosu çok e, nasıl diyeyim? Çok statik geliyor. Yani dümdüz duruyor bu logo. Ben bu logoya biraz daha bir motion blur katardım. O yüzden buradaki transform'un üzerinden bir motion blur katıyorum. Şöyle beş seviye falan yapalım. Bu da logoyu aslında böyle bir tık, nasıl diyeyim? Yani daha dinamik hale getirecek. Şöyle gördüğünüz gibi daha bulanık bir hale geliyor. Ve bir de ben olsaydım, az önce ben burada bir background oluşturdum. Bu background'un alfasını komple kapatırdım. Şöyle gördüğünüz gibi artık bunun içi boş. Bu şekilde de edit sayfasına dönüp ben bunu şu şekilde başka bir videonun üzerine koyardım. Ve tam şuralarda bir yerde bunu da altından yavaş yavaş fade ile çıkartırdım. Şimdi şöyle bir render alsın bakalım. Ben de bu sırada sizin yorumlarınıza bakayım. Evet, ben olsaydım exxen logosunu bu şekilde yapardım. Şöyle bir izleyelim. Bu şekilde görüntünün içinde daha bence sade, daha nasıl diyeyim, göze hoş gelen bir tarzı olurdu. Ama şimdiki tarzı da bence kötü değil. Bence böyle gayet güzel oldu. Neko demiş ki projelere nasıl ulaşabilirim? Hocam projeleri şu an için başlayacağım onları. Evet, yani exxen logosu da böyleydi. Bu logo hakkında çok fazla konuşuldu. Hatta şöyle yapalım tekrar. Chat'i de yan tarafa açalım. Yani bu logo hakkında çok fazla konuştular. Yani Fırat Çağlar demiş ki bence senin yaptığını kullanmalılar demiş. Hocam çok teşekkürler ama muhtemelen kullanmazlar. Onların zaten kendi kullandığı bir şey var. Yani insanlar bu logoyu çok fazla küçümsedi. Yani dediler ki, hatta bunu da şöyle tam ekran yapalım. Dediler ki yani çok kötü bir logo, şöyle kötü, şöyle basit, böyle dandik falan. Arkadaşlar bu işin yani kötüsü, dandiği falan yok. İnsanlar bu logoyla bile size bunu konuşturabiliyor. Biz şu an bu yayının sonunda bile bir önceki yayında konuştuğumuz için bunu yapmayı düşünüyoruz. Yani iyi veya kötü bu logo bir şekilde insanların aklına çok hızlı bir şekilde yer etti. Çünkü herkes bu logodan bahsediyor. Herkes bu logonun bir taklidini yapıyor şu an YouTube'da. Ben de dedim ki hazır yapıyorken herkes, ben de yapayım, arada kaynayayım.
Yani bence bana sorarsanız basit olması bir tık daha iyi bir şey. Şöyle dursun artık bu da. Dur artık ya. Heh. Bence basit olması çok daha iyi. Çünkü ne kadar basit olursa aslında o kadar akılda rahat kalıyor ve bu kadar kalın yazılarla, bu kadar canlı renklerle bir logo yaptıkları için sizin bu logoyu bir kere gördükten sonra unutmanız mümkün değil demeyeyim de çok zor yani. Kolay kolay unutabileceğiniz bir logo değil. O yüzden bana sorarsanız gayet güzel bir iş çıkarmışlar. Ki benim tahminim muhtemelen yıllar boyu biz bu logoya bakacağız. Acun'un bu girişiminin ben kolay kolay biteceğini düşünmüyorum. Kolay kolay bir sonlanma yaşayacağını düşünmüyorum. O yüzden yani öyle herkes çok konuşuyor şu an. Şöyle dandik logo, böyle dandik logo. Arkadaşlar bu logonun kolay yapılabiliyor olması logonun dandik olduğu anlamına gelmiyor bence. O yüzden yani çok fazla ben bu logo hakkında kötü konuşmak istemiyorum. Ha, logo basit mi? Evet, yapması çok basit. Taklit etmesi çok basit. Ama bu çok mu kötü bir şey? Hayır, kötü bir şey değil işte. Adam o kadar basit bir logo yapmış ki şu an bütün YouTube bu logonun aynısını yapıp bu logodan bahsediyor. Bu platformdan bahsediyor. Yani para verip yaptıramayacağı bir reklam yaptırıyor aslında şu an. Biz bile, bize para verse ben yaparım gerçi, o ayrı ama bu logodan bahsedip bu logonun kötü olduğunu falan söylemiyoruz biz. İnsanlar söylüyor. Yani bence güzel. O yüzden bence çok dert etmeye gerek yok bu durumu. Şimdi o yüzden tekrar kameralı şeye dönüyorum. Şuradan da beyaz ışığımı açıyorum kendime. Bir yandan da yorumları okuyayım.